Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Duman'ın Saldır adlı parçasının solosunu çıkarabildiğim ölçüde sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Eğer bu video sizler için faydalı olursa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Lafı çok fazla uzatmayalım. Solonun girişini sizlere bir kere çalmak istiyorum. Ardından nasıl çaldığımızı detaylı olarak anlatacağım. Solomuza şöyle başlıyoruz. Parçamızın girişinde kullandığımız figür şu. Belirsiz bir yerden en üst telde slide ile geriye doğru gidiyorum. Ardından boş 2 çalıyorum. Sonra da şunu ekliyorum. Boş 2, boş 2, pull off boş. Son kez. Yaptıktan sonra şunu eklemem lazım. Tekrar baştan alıyorum. Boş, 2 boş, boş, 3 boş. Daha doğrusu burada boş, 2 boş yaptıktan sonra üst tel direkt 3 boş, bir alt tel 2 boş olarak ilerliyor. Çok yavaşça birleştireceğim. Son kez biraz daha yavaş. La telinde Si'den La'ya boş yaptıktan sonra en üst 3 sol notasında 3-3 staccato kesik çalıyorum. İlk notam staccato kesik. Vurup duruyorum, sonra vibrato ekliyorum. Buraya kadar birleştirirsek. Ardından tekrar slide ile geliyorum. Slide ile geldikten sonra boş, 2 boş, ardından 3 boş, 5 boş ekliyorum. Yaptıktan sonra 7-5 çalıyorum. Şimdi buraya kadar olanları yavaşça birleştirirsek şunu elde ediyoruz. Lütfen bana eşlik etmeye çalışın.
Bundan sonra Re majör triad ineceğiz. Ardından outside playing denilen bir konu var burada. Yani ton dışından sesin eklenip çıkarılmasıyla alakalı. Kullanacağımız yürüyüş şu. Re majör ile başlıyorum. La teli 5, bir alt tel 4, sol teli 2. Bunu aşağı doğru iniyorum. İndikten sonra şunu ekliyorum. Sol teli 5, 4, 2. Bir kere daha. 2'de kaldık ya, üst tel 5, alt tel 2, üst tel 5, 3, 4. Sonra tekrar 2. Şimdi buraya kadar yavaşça birleştirirsek. Bir kere daha alalım, birazcık karışık burası. 2'de kaldıktan sonra Re teli bir üst teli serçeyle tekrar çıkıyorum. 5, 3, 4, 2, 1 çalacağım. 5, 3, 4, 3, 2, 2'den sonra pull off 1 var. Yani şu olmuş oluyor. 5, 3, 4, 3, 2, 1 pull off. Buradaki cümleyi yavaşça birleştirirsek. Bir kere daha yapıyorum. Son kez yapalım. Burası dediğim gibi parçanın belki de en karışık yerlerinden biri. 1'e pull off yaptıktan sonra bir üst telde serçe ve yüzük arasında 5-4-5 çalıyorum. Ardından burada ortada kullanabilirsiniz. Ben işareti kullanıyorum. Yürüyüş şu 5-4-5, ardından 3-5, sonra 2-5. 5, 4, 5, 3, 5, 2, 5, ardından la teli boş. En üst tel 2, 3, fa diyez, sol. Buradaki cümleyi re majör kalıbından birleştirirsek şöyle duyuluyor. Ardından re teline iniyoruz. Re telinde 2, 4, 2 hammer on pull off geçişim var. Yaptıktan sonra 4'e slide yapacağım. Geldik ya 4'e. 5, 7, 5, 7. Burası alternate picking.
Son kez. Bir alt teli iniyorum. 4-5, 4 hammer on pull off. 4'ü 5'e kaydıracağım ardından. 7'ye basıp 9'a slide yapıyorum. 7, 9, 7, 9 ekliyorum. Yani sol telindeki cümle şu. Bir kere daha. İki kalıbı birleştirelim. Ardından Si teline geldik. Si telinde 7, 8, 7 hammer on pull off. Yaptıktan sonra 8'e slide yapıyorum. 8'e geldim ya. 10'a basıp 12'ye slide yapacağım. 12'ye geldiğim gibi yarım seslik bir bendim var. Birleştirirsek. Ardından 12'yi geri salıp 2 tane 12, 1 tane 10, 12, 12 yarım seslik bend geri çekiyorum. Si telindeki cümle şu. Buradaki bendli kısma dikkat edin. Şimdi buraya kadar en baştan bir yavaşça birleştirelim. Melodinin nasıl duyulduğuna bakalım. Ardından diğer yürüyüşü göstereceğim. Tekrardan en baştan alıyorum parçayı. Bundan sonra çok seri bir legato yürüyüşümüz var. Şunu yapmamız lazım. En son Si telinde 12'de kalmıştık. Sol telinde belirsiz bir yerden 9. perde yüzük parmağımla slide ile geliyorum. Geldikten sonra ben burada hibrit picking kullanacağım. Yani Si telini sağ elden orta parmakla çekeceğim. Ama dilerseniz pena kullanabilirsiniz. Si teli 7, 8, 10, 8, 7 hammer on pull off yani şu. Birleştirirsek 9. Şimdi bunu bir kalıp olarak düşünürsek bu 4 kez arka arkaya çalınıyor. 1, 2, 3, 4. 4 kere yaptık ya, ardından 5. de şunu ekliyoruz. Bu sefer geriye doğru pull-off'umuz yok. Yavaşça birleştirirsek.
Yaptıktan sonra bir alt tel 7 8 7 hammer on pull off, slide 5. Birleştirelim. 2, 3, 4. Bir üst tel yüzük parmağı ya da serçede kullanabilirsiniz. 8 5 pull off. 7 8 geriye doğru pull off. Bir üst tel 7 4 5 arasında geçiyor. Bir üst tel 5 4 2. Yavaşça birleştirirsek. Buradaki kalıbı şu 9. perdeden başladığımız yürüyüşten bir alırsak. Yaptıktan sonra üst telde boş vuruyoruz. Buradaki kalıbı mümkünse yavaş bir şekilde metronomla çalışın. Hızlandırmak için acele etmeyin. Zaman içerisinde hızlanacaktır. Birazcık hızlandırdığımızda melodi şuna benziyor. En üst telde boş vurduktan sonra yürüyüşümüze şöyle devam ediyoruz. Si telinde 15'te full bend yapıyorum. Biraz uzattıktan sonra bir tane daha vuracağım. Full bend seviyesinde birazcık agresif bir vibrato ekliyorum. Ardından eklemem gereken yürüyüş şu. En alt tel 15 full bend. Geriye salıp 12'ye pull off yapıyorum. Geriye saldığımın sesini duymanız gerekli. Siz de çalışırken lütfen bunu yapmaya çalışın. Direkt olarak şu şekilde değil de indirip şuradaki sol telinin sesini aldıktan sonra pull off yapmanız gerekli. Bir üst telden aynısı var. Şimdi buradaki kalıbı tekrar bir söyleyeyim size. Bend, indik, pull off, üst tel 15. Ardından 15'e bastık ya, bir 15 daha. Pull off, pardon indirdim, pull off, üst tel 14. İki kalıbı arka arkaya alırsak üst tele geldim tekrar. Yavaş çalıyorum. Ardından 14'te full bend, üst tel 14. Birleştirelim. Parçada biraz daha şöyle duyuluyor. Yaptıktan sonra üst tel 14'e geldik ya. 14, alt tel 12 full bend, üst tel 14, 12. Hepsini alalım.
Yaptıktan sonra burada işaret parmağımı R14, yüzük parmağım R14, işareti sol 12'ye koyuyorum. Burada mi minör çalıyorum aslında. Direkt olarak mi ve sol tellerini tınlatıyorum. Burada yapmam gereken yürüyüşü bu ikisini tınlatacağım. Basıp iki yana kaydırıyorum. Kay, iki tane daha ekle. Birleştirelim. Bu kalıp iki kez arka arkaya çalınıyor. Üçüncü de direkt olarak kaydığınız pozisyonda duruyorsunuz. Yavaş çalalım. Bundan sonra da şöyle bir yürüyüşümüz var. Yaptıktan sonra buradan tam emin değilim ama bana şimdi göstereceğim şekilde geliyor çalındığında. La teli 9, 10, 12. Geri geliyorum. Üst tel 12. Ardından la teli tekrar 9, 10, 12. Yani bir alt tel iniyorum. Bastığım yerler yine aynı 9, 10, 12. İki kalıp alırsak. Ardından sol teli 11, 12, 14. Üst tel 14, alt tel 11, 12, 14. Birleştirelim. Si teli 12, 13, 15, 12, 13, 15. En alt mi teli 14, 15, 17. Geri geleceğim, tekrar ileri gideceğim. Ardından slide 19. Bu son kalıbı yavaşça çalarsak parçamızı şöyle bitiriyoruz aslında. Benim bu ders hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz şeyleri yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın. En kısa sürede sizlerle zaten iletişime geçiyorum, bunu biliyorsunuz. Eğer bu video sizlere de fayda sağladıysa videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.